Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Firdevs Hanım, ben siz de uygun görürseniz Bihter'le evlenmek istiyorum. Yani tabii böyle birden pat diye söyleyince olmadı ama...
Şaka herhalde. Şaka.
Yo, hayır, hayır. Ben çok ciddiyim Firdevs Hanım.
Bihter'in size uygun bir eş olabileceğini nasıl düşünebiliyorsunuz?
Anne.
Hiç yakışır mı? Hem ne cesaretle. Aranızda büyük yaş farkı var bir kere.
Bizim için önemli değil.
İki tane çocuğunuz var. Kızınız neredeyse Bihter'in yaşında.
Anne!
Bu mümkün değil. Bu konuşma hiç yapılmamış farz ediyorum.
Ben gideyim Bihter. İzninizle.
Annem birdenbire duyunca şaşırdı. Belki sonra.
Biz kararımızı verdik Peyker. Kimseden onay beklediğimiz yok zaten. Annem kabul etse de etmese de evleneceğiz. Siz balayından dönünce bir kutlama yaparız. Sonra da evleniriz herhalde.
Size iyi yolculuklar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Annem çıldırdı.
Çok ayıp etti, çok.
Gitmeni istemiyorum.
Lütfen yarın konuşuruz.
Adnan.
Bihter, üstüne gitme şimdi, sakinleşsin sonra.
Yaptığı kabalığın hesabını verecek.
Bihter!
Sen karışma, bırak.
Seni sinsi. Ne zaman planladın bunu? Ne zaman girdin adamın aklına?
İlk adımı o attı. Teklif ondan geldi.
İnat olsun diye yaptın. Yoksa Adnan Bey umurunda bile değil.
Yeni bir olay değil, çok önce başlamıştı.
Peki, daha önce niye söylemedin?
Hayallerini yıkmak istemedim.
Terbiyesiz.
Kendini öyle bir kaptırmıştın ki bu fikirle bir süre idare etmeni istedim.
Kim kimin canını yakacak göreceğiz. Adnan Bey'le evlenemeyeceksin.
Kim engel olacak buna, sen mi?
Evet, ben.
Adnan adet yerini bulsun diye konuştu seninle. 25 yaşındayım, istediğimi yaparım.
25 yaşındasın. Etrafında o kadar genç varken niye o? Niye?
Çünkü etrafımdakilerin hepsi beni Firdevs Hanım'ın kızı olarak tanıyor anne. Yüzümüze gülüp arkamızdan neler konuşuyorlar. Melih Bey takımı. Nihat'ın annesiyle babası Peyker'i senin dilden dile dolaşan hikayelerin yüzünden istemediler.
Kes sesini.
Herkes seni konuşuyor, biz utanıyoruz.
Kes dedim. Kes!
Adnan bütün bunlara kulak tıkadı çünkü beni seviyor. Seviyor. Hem zengin hem saygıdeğer, her bakımdan kurtuluşum olacak benim. Adnan Bey'in karısı olunca Firdevs Hanım'ın kızı olmaktan kurtulacağım.
Sen de bir süre bu fikirle idare et. Daha fazlası için heveslenme. Bu evliliğe kesinlikle izin vermeyeceğim.
Niye? Adnan seni istemedi diye mi? O beni seçti, beni. Seni isteseydi koşa koşa gidecektin. Sevinçten çıldırarak gidecektin ama o beni seçti.
Küstah.
Bana engel olamayacaksın. Gücün yetmeyecek buna. Peyker, sizi ben götüreceğim.
İyi misin?